Selam arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 4. tekrar testleri 11. sınıf fizik sorularının ikinci kısmından devam ediyoruz. 11. soru eşit kütleli K, L, M, N ve P bilyeleri farklı uzunluktaki esnemesiz iplere şekildeki gibi tavana asılıyor. Eşit kütleliymiş cisimler. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Yere göre potansiyel enerjisi en fazla olan P bilyesidir. Evet, en yukarıda olan o olduğu için potansiyel enerjimizi M, G, H ile ifade ediyoruz. Yüksekliği en fazla olan o olduğu için doğru. Gerilme kuvvetinin en büyük olduğu ip K bilyesine bağlı olduğu iptir. Gerilme kuvvetinin en büyük olduğu ip bu ip olmaz arkadaşlar. Gerilme kuvveti hepsinde aynıdır. Aşağı doğru ağırlıkları mg, yukarı doğru T eşit mg diyoruz. Hepsinde de aynı durum söz konusu. İpler kesildiğinde N bilyesinin yere çarpma hızı L bilyesinin yere çarpma hızından büyüktür diyor. N bilyesi L'den daha yukarıda mı? Evet, bu burada, bu burada arkadaşlar. Bıraktığımız zaman serbest düşen cisim gibi düşünün. Daha yukarıdan geldiği için yere çarpması daha büyüktür. Bu ifade doğru olur. İpler aynı anda kesildiğinde M bilyesi P bilyesinden daha sonra yere düşer. M bilyesi P'den daha sonra değil, daha önce yere düşer arkadaşlar. Bunda da cevabımız 1 ve 3 olacak. Bunu da düzeltelim. 12. Ali, Ayşe ve Mehmet adlı 3 kişi yeşil ışık yandığında aynı anda harekete geçiyorlar. Doğu yönünde ilerleyen araçların kısa bir süre sonraki anlık konumları şekilde gibi verilmiş. Trafik ışığı ve verilen an arasında gerçekleşen hareket için yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? 1. Mehmet Ali doğu yönünde uzaklaşıyormuş gibi görür. Mehmet burada arkadaşlar. Ali daha önde. Demek ki Ali daha hızlı harekete geçmiş, daha büyük bir hıza sahip. Baktığı zaman onu doğu yönünde uzaklaşıyormuş görür. Tabii ki doğru. Ayşe Mehmet'i batı yönünde uzaklaşıyormuş gibi görür. Ayşe Mehmet'e baktığı zaman geriye doğru gidiyormuş gibi görür mü? Evet. Geri ne taraf? Batı yönü. Dolayısıyla bu da doğru. Batıya doğru uzaklaşıyormuş gibi görür. Ali Ayşe'yi batı yönünde uzaklaşıyormuş gibi algılar diyor. Ali Ayşe'yi, o Ayşe'ye baktığı zaman evet geriye doğru gidiyormuş gibi görür mü? Geride batı mı? Bu da doğrudur. Üçü de doğru cevap Edirne. 13. soru, bir harekette ait ivme zaman, hız zaman ve konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre verilen grafikler hangi cisimlere ait olabilir? Hemen tekrar şöyle indirdik. 1. Aşağıdan yukarı atılan bir topa ait olabilir. Aşağıdan yukarı atılan bir top arkadaşlar yukarı doğru çıkarken yavaşlıyor mu sürekli? Yavaşlıyor. Evet, hız zaman grafiği yavaşlamış. Doğru. Hareket yönüne zıt yönde bir kuvvet mi uygulanıyor cismin? Evet. O yüzden ivmesi de negatif olur mu? Aynen. İvme negatif, aşağı doğru ivmesinin yönü zaten yerçekim ivmesi. Pozitif yönde yavaşladığı zaman konum zaman grafiği bu şekilde. Bu konum zaman grafiğinin eğimi de bize neyi veriyordu? Hızı veriyor. Eğimi ne yapıyor bunun arkadaşlar? Azalıyor. O zaman hız azalıyordur. Eğimin işareti ne? Eğimin işareti pozitif. Bu cisim pozitif yönde giderken yavaşlıyordur.
O zaman arkadaşlar bu grafikler birinci cisme ait olabilir diyoruz. Çünkü atışlarda yukarı yönü artı yön kabul ettik arkadaşlar. Ediyorduk genellikle de, ona da uyumlu. 2. Serbest düşme bırakılan bir top. Serbest düşme bırakılan bir topun hız vektörü sürekli artar arkadaşlar. Pekala bizim buradaki hız vektörü sürekli artıyor mu? Hayır, azalıyor. Bir kere bunu oradan hemen eleyebilir. Üçüncüye baktığımızda sürtünmeli yüzeyde hareket eden küp diyor. Sürtünmeli yüzeyde hareket eden küpümüz sürtünmeli yüzeye geldiği zaman arkadaşlar kuvvetimiz bu tarafa doğru mu? Evet. Eninde sonunda gidip bu cisim duracak mı bir yerde? Duracak. Hareket ne tarafa? Pozitif yönde. Hareket pozitif yönde. Pozitif yönde giderken yavaşlıyor mu? Yavaşlıyor. O zaman cismimiz pozitif yönde giderken yavaşlıyor. Zaten bunun altında kalan alan bize pozitif yöndeki yer değiştirmeyi verir. Pozitif yönde mi gidiyor? Evet. Konum zaman grafiği de pozitif yönde. İvmemiz ise kuvvet, sürtünme kuvveti geriye doğru olduğu için sürtünme kuvveti de negatif. Bu da arkadaşlar o grafiklere ait hareketlimiz olabilir. Doğru cevabımız o zaman ne oluyor? 1 ve 3 Ceyhan oluyor. Yatay ve düşeyde aynı anda hareket eden cisimlere iki boyutta hareket eden cisimler denir. Bu cisimlerin hareketleri incelenirken yatay ve düşey hareketler için ayrı grafikler çizmek gerekir. Hareketli bir cisme ait düşey ve yataydaki hareketine ait grafikler şekildeki gibidir. Düşeydekiler ivme, hız ve konum grafikleri verilmiş, yataydaki verilmiş. Buna göre verilen grafikler hangi atış hareketi yapan cisme ait olabilir diyor. Bakıyoruz. Birincisi eğik atış. Eğik atışta yatay hız sürekli sabittir arkadaşlar. Düşey hızımız önce artar sonra azalır. Düşey hız atıldığı andaki düşey hızla yere çarptığı andaki düşey hızın büyüklükleri birbirine ne olacak? Eşit olacak. Atıldığı seviyeye düştüğü için yer değiştirmede sıfır olacak. Düşeydeki hareketine baktığımız zaman düşey hızı arkadaşlar bakın şu aralıklar eşit verilmiş mi? Verilmiş gördüğünüz gibi. Demek ki atılma hızı yere çarptığı andaki düşey hızı eşit mi? Evet, eşit. Konum zaman grafiğine baktığımız zaman bakın sıfırdan başlamış, sonra gitmiş pozitif yönde, sonra tekrar yere düşmüş mü sıfıra? Yer değiştirmesi sıfır arkadaşlar. Evet, konum zaman grafiği de uyuyor. Pekala atışlarda aşağı yönü biz negatif mi alıyorduk? Evet, düşeyde önce zaten şunun eğimi, hız zaman grafiğinin eğimi bakın sabit, işareti negatif. O zaman ivme de sabit ve negatif. Dolayısıyla evet bizim aradığımız bu arkadaşlar. Yatayda zaten ivmesi sıfır, yatayda hızı sabit. Yataydaki yer değiştirmesi de düzgün bir şekilde artıyor arkadaşlar. Evet, demek ki 1 olur diyoruz. 2. 2 yatay atışta arkadaşlar yatay hızımız sabitken evet şunları sağlıyor. Sabitken alttaki kısım. Üstteki kısma bakıyoruz. Bunun yer değiştirmesi atıldığı seviye tekrar geliyor mu? Hayır. Bir kere yer değiştirmesi bakın şu uymuyor arkadaşlar. O yüzden x Konum grafiği uymadığı için bunu geçiyoruz. Zaten hız grafiği de uymaz. Neden? Çünkü ilk başta düşey hızı var. Buradaki grafiğimize dikkat ederseniz şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar, bakın. Şuna dikkat ederseniz ilk başta bir düşey hızı var mı? Var. Ama yatay atılan bir cismin ilk düşey hızı var mı? Yok. O yüzden bu olamaz diyoruz. Şunu olmuş kabul etmiştik. Oluyor kabul etmiştik. Tepe üzerinde eğik atış hareket ediyor. Burada da arkadaşlar bu da olmayacak. Niye? Çünkü bunda da atıldığı nokta burası, burası aşağıda. O zaman bu cisim negatif yönde yer değiştirmiş olması gerekiyor. Yani onda grafik şöyle aşağı doğru inmesi lazım ki yer değiştirme negatif yönde olabilsin. Maalesef bu da olmaz. Bir de şuradan da kaybediyor. Bunun ilk düşey hızı şöyle ama yere çarptığındaki düşey hızı ilk fırlatılma düşey hızından daha büyüktür. Ama grafiğe baktığımız zaman şu mesafe şu mesafe eşit olduğu için fırlatıldığı andaki düşey hızı yere çarptığı andaki düşey hıza eşit olması lazım. O yüzden iki taraftan da kaybediyor. Cevap yalnız 1 olacak. 15. soru akıntısının sabit ve 3 metre bölü saniye olduğu bir nehirde K cismi 5, L cismi 4 metre bölü saniye suya göre hızlarla giriyorlar. M cismi ise suya göre 2 metre bölü saniye hızla nehirde kıyıya paralel hareket ediyormuş. KLM cisimlerin yere göre hızlarının büyüklükleri VK, VL, VM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Hemen bunların yere göre hızlarını bulmak için akıntı hızıyla vektörel toplayacağız. Önce K'dan başlayalım. Bir kere K'nın yatay hız bileşeni ve düşey hız bileşeni ayırdığımızda yatay hız bileşeni arkadaşlar 3 metre bölü saniyedir. Düşey hız bileşeni de 4 metre bölü saniyedir. Akıntı hızıyla bunu toplarsam uçuş ekleme motoru, bakın akıntı hızını ilave ediyorum buraya. Onu farklı kalemle göstereyim şöyle. Akıntı hızını bunun ucuna ilave ediyorum ve akıntı hızı 3 metre bölü saniye. Akıntı hızı şu yatay bileşeni götürür mü? Götürür. O zaman ne kalıyor sadece? 4 metre bölü saniye düşey hız kalıyor. Yere göre hız 4 metre bölü saniye. K'nınki arkadaşlar 4. Unutmayalım bunu. L'ye geldiğimizde 4 dik olarak girmiş. Akıntı hızı da hemen ilave ediyorum. O da 3. Bunun yere göre hız vektörünü çizersem vektörel toplamından VL'nin yere göre hızı 3, 4, 5'ten 5 metre bölü saniyede 12 oluyor. M'ninki de akıntıyla paralel aynı yönde gidiyor. Ucuna ilave ettiğim zaman onu da arkadaşlar 2, 3 daha ve M'ninki de 5 metre bölü saniye. Bakın M ile L'ninki eşit büyüklükte mi? Evet. Ama K'nınki 4 onlardan küçük. O zaman cevabımız VL eşittir VM büyük VK şeklinde olur. 16. soru sürtünmesiz eğimleri farklı iki bölmeden oluşan eğik düzlemin tepesinden serbest bırakılan cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? A. Cismin KL noktalar arasını alma süresi 5 saniyeymiş diyor. Arkadaşlar K'dan L'ye düzgün hızlanır. L'den M'ye de düzgün hızlanır. LM daha eğimi büyük olduğu için ivmesi daha büyük. Zaten bakın LM arası şurası oluyor. Bakın burası LM arası. Burası da KL arası. KL arasında hızlanması 5 saniye mi sürmüş? Evet, bu ifade yanlış değil, doğru.
Cismin LM noktaları arasındaki ivmesi KL noktaları arasındaki ivmesinden büyüktür. Doğruların eğimi bize ivmeyi veriyordu. Eğimi büyük olanın ivmesi büyüktür arkadaşlar. İkinci bölgede LM arasında eğim daha büyük, ivme büyük. Bu da doğru. KL noktaları arası mesafe LM noktaları arası mesafe eşittir diyor. Mesafelerin eşit olduğunu anlamamız için de alanlarına bakmamız lazım arkadaşlar. Alanlarına hemen bakalım grafiklerde. Alanlarına bakarsak şöyle diyorum. Bakın şu alan KL arasındaki mesafe oluyor. O da 5 çarpı 10 bölü üçgenin alanı 2'den ne çıkar arkadaşlar? 25 metre çıkıyor. Sonra diğer yamuğun alanına bakıyoruz. Hemen yamuğun alanı da şurası mı? Şöyle yaptığımız zaman burası 10 yamuktan taban uzunlukları ve şöyle 15 10 artı 15 çarpı yükseklik 2 bölü 2, o da 25 metre çıkıyor mu? O zaman bu ifademiz de arkadaşlar doğru. Hareket boyunca cismin ortalama hızı 5 metre bölü saniyedir. Ortalama hız dediğimiz zaman hareketi boyunca yer değiştirmesinin geçen toplam süreye oranıydı arkadaşlar. Toplam süre. Yer değiştirmesi 25 KL aralığında. LM arasında 25-50 metre yer değiştiriyor. Toplam geçen süremizde kaç saniye? 7 saniye. 57'ye bölürsek 5 olur mu arkadaşlar? Olmaz. İşte yanlış olan bu. Cisim M noktasına ulaşmak için toplam 7 saniye geçmiştir. Evet, toplam 7 saniye geçmiş. Bu da doğru. 17. soru sürtünmesiz düzlem üzerinde birbirine iple bağlı K ve L tekerlekli araçlar sabit F kuvvetiyle çekilmeye başlanıyor. Araçlar hareket halindeyken K ve L araçlar arasındaki ip kopuyor. K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar ip T anında kopmuştur diyor. Önce hız zaman grafiği düzgün bir hızlanırken bir anda arkadaşlar eğimi artmaya başlamış. Demek ki eğimi niye artıyor? Benim uyguladığım kuvvet sabit olmasına rağmen bir anda ivme büyümüş oluyor. Demek ki burada bir şeyler oluyor, ip kopuyor arkadaşlar. Pekala bu grafikte eğimlere bir bakalım isterseniz. Şuraya alfa, şuraya işte teta dersek tanjant alfa bize ilk baştaki ivmeyi verir. Yani ip kopmadan önceki ivmeyi, o da V bölü T olacak. Pekala tanjant teta'da A2 dersek arkadaşlar bu da karşısı 3V eksi V'den 2V, komşusu da arkadaşlar 2T eksi T'den T olur. Demek ki bunun ivmesine ben A dersem bunun ivmesi 2A olacak mı? O zaman şu yorumu da rahatlıkla yapabiliriz. Demek ki kuvvet sabit olduğuna göre ivme iki katına çıkıyorsa o zaman kütlemiz ne yapar? Yarıya düşer. İvmenin iki katına çıkması demek, yani 2A olması demek, kütlemizin M bölü 2 olması, yani yarıya düşmesi demektir. Demek ki bunların ben kütlelerinin eşit olduğunu da söyleyebilirim. İp T anında kopmuştur. Doğru bu. K ve L araçların kütleleri eşittir. Bu da doğru. 0-2T zaman aralığında K ve L araçlarının yer değiştirmeleri eşittir diyor. 0-2T aralarında K ve L araçlarının yer değiştirmeleri eşit olabilir mi arkadaşlar?
Tabii ki olamaz. Niye olamaz? K'nın yer değiştirmesini çizersem bakın K'nın yer değiştirmesi şu kırmızı alan. L'nin yer değiştirmesini çizersem arkadaşlar o da bak şu mavi alanın tamamı oluyor. Mavi alan kırmızı alandan daha büyük olduğu için bu ifade yanlış. Cevap 1 ve 2. 18. soru masanın tam ortasında çakılı olan çiviye bağlanan eşit uzunluktaki ve üzerinde dinamometre takılı olan iki ipin ucuna yay sabitleri K ve 2K olan yaylar bağlanıyor. Yayların ucuna iki cisim takılıyor ve dinamometrelerde okunan değerler eşit oluyormuş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir kere dinamometrelerde okunan değerler eşitse arkadaşlar bir kere ip gerilmelerin eşit olduğunu söyleriz. İp gerilmeler eşitse yaydaki gerilmeler ve buna bağlı olarak cisimlerin ağırlıklarında hatta kütlelerinin de eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yaylara asılan cisimler evet eşit kütlelidir. Yaylarda meydana gelen uzamalar eşit büyüklüktedir. Hayır, yaylar özdeş olsaydı uzamalar eşit diyebilirdim ama bu yay sabiti daha sert bir yay olduğu için bu A kadar uzarsa bu yumuşak bir yay arkadaşlar bu 2A kadar uzayacak diyebiliriz. Çünkü uygulanan kuvvet G Hooke yasasından yani K çarpı X'ten bunu bulabilirsiniz. Dolayısıyla bu yaylarda meydana gelen uzamalar eşit büyüklükte yanlış oluyor. Yaylarda depolanan potansiyel enerjiler eşit büyüklüktedir diyor. Arkadaşlar bu da yanlış olur. Hemen gösterelim. Mesela birinci yay olsun şu. Bunda depolanan enerji E1 dersek 1 bölü 2 yay sabiti K ama 2A kadar uzuyordu. 2A'nın karesi 4A kare olur mu? Olur. Şundaki depolanan enerji de E2 dersek buna da E2 diyoruz. 1 bölü 2 yay sabiti 2K ama uzama miktarı A kadar A kare A kadar olduğu için karşılaştırırsak arkadaşlar bakın şöyle hatta oranlayayım 1 bölü 2 K'lar A kareler gitti. 4 bölü 2'den 2 çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir şu yumuşak yayda depolanan enerji diğer sert yayda depolanan enerjinin iki katına eşit çıkıyor. Yalnız 1 yani Adana. 19. soru boyu H kadar olan ince sırığın üstünde bulunan bir cisim iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyor. Oluşan küçük parçalar şekilde gösterilen yörüngeleri izleyerek yere düşüyor. Buna göre oluşan parçacıkların hangi nicelikleri eşittir diyor. Parçalara baktığımızda yatay atış yapıyorlar arkadaşlar. Şekilde izlediği yollara baktığımız zaman bir tanesi x kadar, bir tanesi 3x kadar yol izleyip yere düşmüş. Hemen şöyle çiziyoruz. Kütleleri diyor. Bunların kütleleri arkadaşlar eşit olabilir mi? Olamaz. Neden olamaz? Çünkü momentumlarının eşit olması gerekiyor. T sürede bunlar aynı yüksekten düştüğü için T sürede yere geldiklerini düşünürsem bu 3x kadar yol almış. Bunun hızı 3v ise bunun hızı ne olması lazım? Bunun hızı v olması lazım. Yatay momentumları başlangıçta 0 mıydı? Hatta bütün momentumları 0 mıydı? Evet. O zaman momentumları patlamadan sonra yine 0 olacak. Bu tarafa gelen cisme ben M1 kütleli cisim, bu tarafa gelene de M2 kütleli cisim dersem yatay momentumu M1 çarpı V sola doğru gidenin, Sağa doğru gideninki de M2 çarpı arkadaşlar 3V diyoruz. Gördüğünüz gibi V'leri sadeleştirirsek M1 eşittir 3 M2 çıkıyor. Demek ki bu 3M iken bu vatandaşımız M kadarmış diyoruz. Kütleleri eşit olamaz. Yere çarpma hızları diyor. Yere çarpma hızları düşey hızlar arkadaşlar ikisinin de aynıdır. Çünkü aynı yükseklikten geliyorlar. Aynı yükseklikten yatay atış yapıyorlar, öyle diyelim. Aynı sürede geldikleri için düşey hızları aynı olur. Ama yatay hızları birininki V iken birininki 3V olduğu için yere çarpma hızları da bunların bileşkesi olduğundan dolayı eşit olamaz. Havada kalma süreleri yatay atış aynı yükseklikten yatay atılan cisimlerin yere gelme süreleri yatay hızlarına bağlı değildir. Yalnız 3 doğru olacak diyoruz. Size burada bir tüyo daha vereyim arkadaşlar. Patlama hareketlerinde yere çarpan cisimlerimiz kütle merkezi, mesela bu cismi serbest bıraktığımızda nereye düşecekti? Şuraya düşecekti. İşte bu fırlayan sağa sola saçılan cisimlerin kütle merkezi de yine aynı nokta, yani şurası olması gerekiyor. Ona göre de kütlelerini torktan bulabilirsiniz. Yani M1 çarpı x eşittir M2 çarpı 3x derseniz kütleler arasındaki ilişkiyi buradan da bulabilirsiniz. 20. soru, sürtünmesiz düzlemde sabit V hızıyla kayarak ilerleyen K bilyesi üzerinde yapıştırıcı olan durgun haldeki L bilyesine çarpıp yapışıyor. K ve L beraber hareket ederken üzerinde yapıştırıcı bulunan durgun haldeki M bilyesine çarpıp yapışıyor ve 3 bilye beraber hareket ediyor. K, L, M bilyeleri eşit kütleli olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? K, L ve M bilyeleri beraber V bölü 3 hızıyla hareket ederler. Arkadaşlar çarpışmalar esnek olmayan çarpışma, momentum korunumlu. Başlangıçtaki momentumumuz en sondaki momentuma eşit olacak. Başlangıçta M çarpı V'lik bir momentumumuz var. Son momentumumuzda 3M çarpı V ortak hız dersek ya da son hız dersek buradan V ortak hızımız çarptıktan sonra V son hız ya da V bölü 3 olarak bulunur. Demek ki bu ifademiz doğru. K bilyesi L bilyesine çarpınca enerjisinin yarısını kaybeder diyor. K bilyemizin başlangıçtaki enerji çarpmadan önceki enerjisi EK'nın 1 bölü 2 M V kareydi. Bu buna çarptığı zaman ortak kütle yarıya düşer mi? V bölü 2 olur mu? Momentumun korunumundan. Yani M çarpı V idi. Çarptığı zaman 2M çarpı V üssü gibi ortak bir hıza ulaşacaklardır. V üssü buradan ne çıkıyor? V bölü 2. Bakın V bölü 2 bir hıza. Pekala bu sistemin enerjisine bakarsak üssü diyelim ona da 1 bölü 2 2M V bölü 2'nin karesi V kare bölü 4 olur. Ve sadeleştirme yaptığımız zaman şurasına 2 geliyor mu? Buradaki enerjiye baktığımız zaman buradaki enerji arkadaşlar 1 bölü 2 M V kare bölü 2 olmuş oluyor. Yani şunun tam yarısını bize ne diyordu? K bilyesi L bilyesine çarpınca enerjisinin yarısını kaybeder diyor. Evet, doğrudur diyoruz. 3. K bilyesinin ilk enerjisi son durumdaki toplam enerjinin 3 katı kadardır diyor. K bilyesinin ilk enerjisi neydi? 1 bölü 2 mv kare. Son durumdaki toplam enerjinin 3 katı mı bakalım arkadaşlar.
E son diyoruz. 1 bölü 2 3M. Son hızımız V bölü 3 müydü? V bölü 3'ün karesi ne yapar? V kare bölü 9 yapar. 3 ile 9'u sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 2 M V kare çarpı 1 bölü 3 kalıyor mu? Gördüğünüz gibi bu ilk baştaki enerjinin tam arkadaşlar 3'te 1'i kadar bu ifademizde doğru oluyor. Cevabımız demek ki Edirne oluyor diyoruz. Evet, sorularımız bu şekilde arkadaşlar. Videomun yararlı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.